Crysis 4 için üzücü bir açıklama geldi ve oyunun geliştirme aşamasının durdurulduğu Crytek tarafından resmi olarak açıklandı arkadaşlar. Aynı zamanda 400 işçisinden 60'ını etkileyen bir işten çıkarma sürecine girdiklerini de açıkladı. Yayınladığı açıklamada Hunt Showdown büyürken şirketin eskisi gibi devam edemeyeceğini ve finansal olarak sürdürülebilir kalamayacağını belirtti. Geliştirici Crysis 4'ü 2024'ün sonlarına doğru beklemeye aldıklarını ve personeli Hunt Showdown'a kaydırmak için çalıştıklarını duyurdu. Yani ne var ne yok herkes demiş Hunt Showdown yapsın. Bu süreçte maliyetleri ve işletme giderlerini azalttıklarını belirten firma, işten çıkarmaların buna rağmen kaçınılmaz hale geldiğini ve toplam iş gücünün yaklaşık %15'ini etkileyeceğini duyurdu. İşten çıkarmalar Crytek'in geliştirme ekipleri ve paylaşılan hizmetlerdeki personelleri etkileyecekmiş. Öyle bir açıklama yapmışlar kendileri. Şirket işten çıkacak çalışanların haklarını vereceğini de söylemiş. Yani adamı çıkartıyorsun işten, ver parasını. Ve kıdem tazminatı teklif edeceğini söyledi. Geçtiğimiz yıl Crytek'in Crysis Next Code adlı Battle Royale esintili bir Crysis projesi üzerine çalıştığı oyunun ilk görüntülerin YouTube'da yayınlanmasıyla ortaya çıkmıştı. Crytek, Crysis Next'i hiçbir zaman duyurmadı ve Ocak 2022'de duyurulmasından önce Crysis 4 öne çıkınca iptal edilmiş oldu. Crysis etkileyici görselleri, havalı güçleri ve açık uçlu oynayışıyla bilinen bir seri ve ülkemizde de oldukça popüler seri aralar. Crytek oyun değil ki ya. Crysis çok güzel bir seri. Ülkemizde çok seviliyor arkadaşlar. Bunu açıklamak istedim sizlere. Serinin son ana oyunu Crysis 3 en son Şubat 2013'te çıkmış. Firma sonrasında ise remastered yaptı. Öyle çıktı karşımıza. Yani bilgisayarım Crysis 4 çalıştırır mı diye bir süre daha düşünmeyeceksiniz. Çünkü Crysis 4 ne zaman çıkar hiç kimse bilmiyor.
Bölüm 2. Rockstar Games'in kurucularından yeni oyun.
GTA 6 değil bu arada. Rockstar Games'in kurucularından ve stüdyonun popüler projelerinin başyazarı olan Dan Houser yaklaşık 5 yıl önce Rockstar'dan ayrılmış. Şu an ise yeni stüdyosu Absurd Ventures işte ile yeni bir Ben bu videoda niye konuşamıyorum ya? Şimdi ise yeni stüdyosu Absurd Ventures ile yeni bir macera atılıyorlar. Geçtiğimiz günlerde kendileri sosyal medya üzerinden yaptığı bir paylaşımla merak uyandırdı ve yeni projelerindeki karakterleri ilk kez gösterdi. Şu tiplere bakın. Absurd Ventures, Absurdverse adını verdikleri geniş bir evrende rol alacak 20 isimsiz karakteri tanıttı. Bu karakterler arasında vahşi batıdan fırlamış gibi görünen bir beyefendi, patenci bir çocuk, iskelet bir adam, kelleşen bir yönetici, Viking tarzı bir savaşçı ve Azrail'e benzeyen bir karakter bulunuyor. Süper karakterler vallahi ya. Şirket bu renkli karakterlerle ilgili olarak yeni tüm kahramanlarla tanışmaya hazır olun ve acı çekmelerini izlemeye demiş. Değişik adamlar. Yıl içerisinde Absurdverse'in ilk animasyon projeleri ve hikaye odaklı aksiyon komedi macera oyunu hakkında daha fazla bilgi paylaşacağını söyledi bizlere. Şu an için sadece bu görsellere bakarak Absurdverse'de neler olacağını tahmin etmek bayağı bir zor yani. Karakterlere bakarak ne anlayacaksınız ki? Ama çok değişik bir oyun olacak bence. Yani çıksın oynarız. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bilim kurgu ve fantezi şeyler olacağını doğrulamışlar. Fantezi etkileri. Fantezi öğesi. Bu paylaşım stüdyonun geçmişteki paylaşımlarıyla uyumlu bir tonda. Ancak Houser'ın önceki çalışmalarına benzerlikle dikkat çekmek gerekiyor. Bir fotoğrafı bak, bir de GTA'nın fotoğraflarına bak. Örneğin bu karakterleri 3 boyutlu model yerine animasyonlu bir fotoğraf şeklinde sunuyorlar bizlere. Hem GTA'nın hem de Red Dead Redemption serilerini bize hatırlatıyor. Şirket üzerine çalıştığı büyük proje hakkında henüz çok az şey biliniyor. Resmi olarak 2024 yılında A Better Paradise adlı bir bilim kurgu podcast serisinin yayınlamasıyla başladı. 2025 yılında ise American Chopper adında podcast serisinin ayrı bir suç kurgu çizgi roman serisi olarak başlayacakmış. Evrene ait ilk oyunun ne zaman çıkacağına dair bir bilgi olmasa da Houser bunun açık dünya aksiyon macera oyunu olacağını doğrulamış. Öyle söylemiş bize. Ben söylemedim. O söylemiş.
Ayrıca geçtiğimiz yıl Dead Space'in ortak yaratıcısı Brad Robins'in başında olduğu ikinci bir stüdyo açtığını söyledi. Helal olsun, devam. Absurd Marine adını taşıyan bu stüdyo açık dünya oyunlarından ayrı olarak hikaye odaklı bir aksiyon macera oyunu üzerinde çalışıyormuş. Evet. Çıksın oynayalım, bekliyoruz. Bölüm 3. Yeni Elden Ring oyunu Elden Ring Nightreign. Oyun geçtiğimiz gün ön sipariş açıldı ve oyunun 30 Mayıs'ta çıkacak. Ve can alan kısmı ise fiyatlar. PlayStation'da 1399, Xbox'ta 1399, Steam fiyatı ise 25.99 yani 938 TL olarak belirlendi. Çektiğim gün o 938 TL oyun çıkana kadar kaç para olur bilmiyorum. Ya da siz aldığınız zaman kaç para olur bilmiyorum. Oyun hakkında pek bir bilgim yok. Oyunun temel mekaniklerinin yenilenmesiyle Elden Ring Oyunun temel mekaniklerinin yenilenmesiyle Elden Ring evrenine devam ediyoruz. 3 oyunculu eşli oyun imkanı da bulunuyor. Birbirlerinden farklı yeteneklere sahip kahramanlar da var. Gece vaktinde çıkan yeni bölüm sonu canavarları da bulunuyor. Sistem gereksinimleri de şu an açıklanmamış. Oyun çıktığı zaman ya da çıkmasından çok az bir vakit kala sistem gereksinimlerini açıklarlar. Bölüm 3. Sony'den yeni yapay zeka. Yani geçenlerde de böyle şeyler çıkmıştı. Hani DualSense'ten böyle kokladığın zaman ortamın kokusu gelecek falan filan diye. Onun hakkında daha bir şey çıkmadı ortaya ama geliştiriyorlardır diye tahmin ediyorum. Bu yapay zekayı anlatalım şimdi sizlere. Oyunculara oyun oynarken konuşacak bir yapay zeka asistanı için iki tane patent almış. Yani başvuruda bulunmuş. Sonra aynen bu örnekte olduğu gibi fotoğrafta da görüyorsunuz. Her sene farklı patentler ile gündem oluyor.
Nisan ayında Sony oyuncuların özellikle zor veya tekrarlayan oyun anlarını atlamasına olanak tanıyan yapay zeka güdümlü otomatik oynatma özelliğini içeren bir patent başvurusunda da bulunmuş. Yani patentlere başvuruyorsun da çıkar artık. Yani hemen de yapılacak bir şey değil gerçi. Bir başka patent ise oyun içi bir karakterin hareketleriyle senkronize olabilen ve onları gerçek hayatta taklit edebilen küçük bir robot. Yani oyundaki hareketleri taklit eden bir robot. Ne geç. Şirket 6 Şubat günü diyaloğa dayalı dijital asistan için bir başka patent başvurusunda daha bulundu arkadaşlar. Yani hep patent alıyor. Patent oyuncunun örnek olarak hangi tuşa basarak zıplıyorum diye sorduğun zaman sana cevap veriyor. Ya sana konuşuyor, oradan söylüyor işte X'e basacaksın diye, ya da ekranda yazıyor X'e bas diye. Ya da oyuncu arkadan yaklaşan bir düşman varsa yapay zeka asistanının kendisini uyarmasını isteyebilecekmiş. Ama bu da oyunun zevkini kaçırır. Yani şimdi ben yavaş yavaş yürüyorum. Arkamdan böyle bir tane yaratık geldi, üstüme zıpladı, ben orada tepki veririm değil mi? Ama asistan oldu mu olayın tadı kaçar ya. Sony bu konuşan dijital asistan ek olarak da 6 Şubat'ta oyun keşfi için sanal asistan için bir patent başvurusunda da bulunmuş. Bu yapay zeka asistanı popüler PlayStation karakterlerin iletişim tarzını taklit etmesine ve oyun içi rehberlik sağlamasını sağlayan bir makine öğrenim algoritmasına sahip olacakmış. Asistanın resimli hali gibi bir şey galiba, bilmiyorum. Bu iki patent başvurusu görünüşe göre birlikte çalışabilir diye tahmin ediyorum. Genel amaç ise oyuncularını ellerini dahi kullanmadan kesintisiz destek verebilmesiymiş. Bakalım Sony bu patentleri gerçek hayata geçirip yapay zeka sayesinde oyunculara yardım edebilecek mi? Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.